Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir kutu açılımı yapacağız. Bu arada Labubu videom var, o reklam değildir, bu da reklam değildir. Labubu. Maviş bunun adı arkadaşlar. Merhaba ben Merhaba ben Maviş. Abone olup like etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Bildirimleri de açarsanız çok seviyorum. Bildirimleri de açın. Ve yüz abone olmanıza yardımcı olun. Evet. Maviş de dedikten sonra. Evet, benim şimdi benim arkadaşım var bir tane. Fit deriz biz, Fatih. Onun verdiği arabalar bu işte. Reklam değildir, Hot Wheels'ın arkadaşlar. Bir tane daha var, kaybet. Bu kardeşimin arabası, yeni aldık. Hot Wheels'da bu reklam da değildir. Evet. Ne? Recep kardeşimin bir tane bir tane daha kardeşim var. Recep biliyor musunuz bilmiyorum, onun da var. Neyse, bizim açacağımız araba bu. Çok güzel kutusu. Yani resmi bile çok güzel, kıyamıyorum. Labubu kutusuna da kıyamamıştım. Ama mecburuz. Yırtacağız. Bunu yırtmadan açamayız. Aa dur, aslında arabasını ben buradan keseceğim bunun böyle. Şu alt bölgeyi keseceğim, neyse. Şimdi hazır mıyız, açalım. Evet. Açılıyor. Açılmıyor. Açılmayan bir katmanı varla, vardır ya arabadan. O katman işte. Heh, açtım. Vay be. Bunun plastiği de dursun, kullanırım ben. Araba aşırı iyi bu arada. Aşırı güzel. Bir dakika. Çevireceğim. Evet.
Benim de bulduğum da kayıp.
Güzel arkadaşlar. Çok aşırı iyi bu arada. Bir dakika. Arkadaşlar galiba yavaştan galeri kuruyorum. Arabaların üstten bakımı. Dakika. Şöyle. Böyle önden bakımı da. Vay be. Hatırlarsınız Alege vardı bir tane benim de eskiden videolardan. Arkadaşım Alege. Eğer ki bu videoyu izlersen seninle yakında bir video çekmemiz lazım, haberin olsun. Yakınlaştım ya. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın Maviş'in dediği gibi. Maviş gel buraya. Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Neyse, Maviş'in de, Maviş'in dediği gibi siz de yapın. Ve Bay bay.